Seda Sayan ile Zuhal Topal arasında yaşanan reyting kavgası bir dizi davaya yol açtı. Zuhal Topal, Seda Sayan'a yönelik programımı sabote etti, linç edilmeme sebep oldu dedi. Yeni son dakika gelişmelerinden anında haberdar olmak istiyorsanız lütfen videoları beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Seda Sayan ve eski sevgilisi Erkan Çelik, Zuhal Topal ve eşi Korhan Saygıner ile Zekeriya Atak'a karşı iki yüz bin liralık tazminat davası açtı. Mahkeme tazminat talebini reddetti. Seda Sayan ve Erkan Çelik karara itiraz etti. Zuhal Topal'ın sunduğu evlilik programına katılan Zekeriya Atak, gelin adayına geçen Türkiye şehit verdi ve sen o gün burada göbek attın dedi. Zekeriya Atak, Zuhal Topal'a ise siz de bu yayına öncü olduğunuz için sizi de alkışlıyorum diyerek stüdyoyu terk etti. Olaylı program birçok habere konu olmuştu. Zuhal Topal ve program eleştirilerin odağında yer almıştı. Bu olaylardan birkaç gün sonra ise Zekeriya Atak anılan yayındaki sözleri Erkan Çelik'in yönlendirilmesiyle söylediğini açıklamıştı. Zekeriya Atak bu kişinin kendisine bu iş için dört bin üç yüz elli lira da gönderdiğini belirtti. Bu açıklama üzerine Zuhal Topal ile programının yapımcısı Korhan Saygıner, Seda Sayan ve Erkan Çelik'e hedef alan açıklamalar yapmıştı. Seda Sayan ve Erkan Çelik'e hedef alan bu açıklamalar Seda Sayan ve Erkan Çelik hakkında kişilik haklarımıza saldırı var diyerek dava açtı. Seda Sayan ve Erkan Çelik adına yüzer bin liralık tazminat talebinde bulunuldu. Davalı konumda yer alan Zuhal Topal Saygıner ile Korhan Saygıner dosyaya sundukları savunmalarında Seda Sayan ile Erkan Çelik de kafa karıştırma amacında Zekeriya Atak'ı kendi kurdukları komplolarına alet etti. Halkı kin ve düşmanlığa sürüklemek istediler denildi. Zekeriya Atak ise savunmasında Erkan Çelik'i beni arayarak kazanç vaadinde bulundu. Zuhal Topal'ın programını izleyenleri kışkırtmam benim için azmettirdi. Ancak sonra pişman oldum. Sonra vazgeçmek istedim fakat Erkan Çelik ve Seda Sayan vazgeçmeme izin vermedi dedi. Zekeriya Atak savunmasının devamında bu kişilerce kaçırılıp darp ettirildiğini de öne sürdü. Öte yandan anılan olay ceza davasına da konu olmuştu. Zuhal Topal ve Korhan Saygıner'in şikayeti üzerine Erkan Çelik ve Zekeriya Atak'a dava açılmıştı. Yargılama sonrası Çelik iftiraya azmettirme suçundan ceza aldı. Zekeriya Atak ise iftira suçundan ceza aldı. Erkan Çelik anılan kararı Anayasa Mahkemesi'ne taşıdı. Değerli izleyenler, sizce böyle bir zorla bir parayla yaptırtma var mıdır? Görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler.